Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda takipçimin hesabında Mistik Mağaza'ya ve yeni gelen ödül kazan havuzunu fullleyeceğiz. Ödül kazan havuzundan takipçim bu elbiseyi istedim ve bu maskeyi çok istedim. Dilerseniz Mistik Mağaza'dan başlayalım. Mistik Mağaza'dan %62 indirim almış. Güzel, idare eder. Biz MP40'ın kutusunu alalım. Çünkü MP40'ı 5 seviye yapar mısın abi dedi. Ben de tamam dedim, yaparız dedim. Bir bunu alalım. Bir de o da var o da var sonra alırız. Bir de bunu alalım. Şimdi
White Production.
Çünkü ben prensesim. Çünkü ben.
Tam değil yarım dile. Anlamı yok uyarımın bile. Bozuk geliyor aşk kadın dile. İlginç yok bir mezarım bile. Işıklar sönük kendime.
bu etkinliği yapalım. Ödül kazan etkinliğini. Maç çekmemiz lazım. Ödül havuzundan 5 çevirmede çanta kesin çıkacak dediler. İnşallah çıkar. İlk çevirme %50 indirim olduğu için 39 elmas. İlk 5 çevirmeden başlayalım. Güzel bir tane jeton attım. Gerisi çöp. Bir tane tekrar tarihim varken o iki jeton çöp attı bir defa. Bu defa da çöp. Çöp attı. Haydi. Niye çöp atıyorsun? Jeton. Haydi. Olmadı be. Haydi. Arkadaşlar çıkartamadık. Hatta bekleyin. Hepsini seç. Evet. Olmadı be. 4 tane. Evet. Alevli Dragon'u aldık.
Bir tane daha olmadı be. Çantayı kasaya yollayalım. Ben bunu arkadaşlar elmas yükleyip takipçimin hesabını alacağım. Alamadık ama inşallah bir defa daha yüklediğimizde alırız. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atıp bildirim zilini açmayı unutmayın. Siz de elmaslarımdan yararlanmak istiyorsanız bana Instagram'dan yazın. İsmim ff.psikopat.01. Kendinize iyi bakın.